Para sıkıştığında Ale 3000 metrekarelik devasa bir malikane görür. Altın koyduğu parayı yatak odasına sakladı ve oturma odasını para dolu çantalarla doldurdu ve karısı her ayakkabı aradığında yarım gün sürdü çünkü tüm ayakkabı kutuları parayla doluydu. Saray onlarla sıkı sıkıya bağlı olana kadar her gün eve yığınla para getirdi ve bir keresinde dolaptan düşen para neredeyse gömüldü. Daha fazla para koymak için bir ahır inşa etti ama bu her gece yeterli değildi. Parayı gömmek için bahçeyi kazıyordu ama saatlerce çalıştıktan sonra en son gömdüğü paranın aynısını çıkarıyordu ve sonunda parasını eşyalara koymak için uçtu ve Ale sayesinde 12'den fazla açtı. Nüfusu 1.000 geçmeyen küçük bir kasabada bir banka. Bankalar özellikle onun için kasalarını boşalttı ve her bankaya milyarlarca dolar yatırdı ve sonra bu parayı yıkama zamanı gelmişti. Bu yüzden Ale birkaç paravan şirket kurdu ve evsizleri ve yaşlıları sahipleri yaptı. Ancak parayı topladığı kadar çabuk temizleyemedi. Herkes Alex'in parasının yasadışı işlerden geldiğini biliyordu. Ancak hiçbir polis memuru onu tutuklamaya cesaret edemedi. Ancak Merkezi İstihbarat Teşkilatı Vadi'den memurlar yardım istemeye geldi. Ale aslen geçimini sağlamak için zar zor yetecek kadar sınırlı bir maaşı olan sıradan bir pilottu. Bu yüzden fazladan para kazanmak için gizlice sigara kaçakçılığı yapmaya başladı ve istihbarat teşkilatı bunu öğrendiğinde onu tutuklamadı. Ancak apanlardan biri onu tehdit etti ve onunla çalışması için işe aldı. Uçuş becerileri olağanüstüydü. Ajansın Orta Amerikalı isyancıların fotoğraflarını çekmek için büyük bir alçak irtifa uçağını uçurabilecek bir pilota ihtiyacı vardı ve Ale risk almaya istekli olduğu için hemen kabul etti. Ancak görev hayal ettiğinden çok daha tehlikeliydi.